Ne yapsam acaba? Neyse böyle telefona bakayım.
Ay canım çok sıkıldı.
Aa, kankam arıyor. Alo.
Alo.
Ne oldu kanka?
Kanka benim canım çok sıkıldı ya. E, bizim eve gelsene.
Kanka vallahi benim de. Tamam. Hemen geliyorum, bekle.
Tamam telefonu kapatayım ben.
Tamam, görüşürüz.
Yuhu sonunda.
Gidiyorum dur. Aa, bir şaka geldi aklıma. Benim şurada odamda bir tane oyuncak silahım vardı. Onu alıp da baskın yapayım. Dur. Böyle şakacıktan böyle gideyim. Ama yine bir şeyler fırlatıyoruz.
Kızdan aldı.
Lo! Lo!
Ya kanka ne yapıyorsun ya? Ne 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 ne? Ya kanka evini hayır boncuk yaptın ya, bu ne?
Kanka beni çağırdın, ben de geldim yani, ne yapayım?
Kanka şa iyi ki bu şakayla gel demedik ya. Neyse ne yapar?
<laughs> Ne yapalım, ne bileyim ben, sen beni çağırdın ya. İnsan ilk önce bir kahve falan içer misiniz der yani.
Evet. Valla senin kahvene şey
Ne?
hiç hayatımda sormam. Anca çay suyu sorarım, meyve suyu sorarım.
Tamam sor da görelim.
Of. Oralet ister misin?
Sorsana. Ne?
Oralet ister misin?
İstemem canım. <laughs>
Neyse. O zaman niye soruyorsun kanka sana sen ya?
Ama ben misafirim, sorman gerekiyor yani. Ha.
Kanka gel dışarı çıkalım, boş ver.
Kanka o zaman niye beni eve çağırdın? Hadi gidelim.
Ben bisikletimi aldım.
Bak bir tane kız var. Dışarıda üstünü değiştiriyor.
Kanka,
Aa, dur ben de bisikletimi alacağım.
koş al, ben de aldım bile.
Geldim, bir dakika. Şurada bisikletim.
Bisikletim beyaz olmasın. Kahverengi var mı? Kahverengi. Turuncu, ay turuncu çok kötü ama ya.
E niye siyah olmuyor? Ne güzel oluyordu bu. Neyse ben de beyaz alayım.
Siyah.
Kanka zaten çabuk gel.
Ha? Kanka ben değiştiremiyorum rengini. Ben de bak yapmış galiba.
Değişti. Seninki B C K'li oldu. B C K. Ben takım tutmuyorum daha doğrusu.
<laughs> Ben Galatasaraylıyım.
Tutsam. Kanka.
Efendim.
Ben acıktım biliyor musun? Gel Starbucks'a gidelim.
Ben acıkmadım.
Onun çok güzel şey.
Ben acıkmadım.
Kanka ben paramı almayı unuttum.
Ben... Ne?
Ben paramı almayı unuttum.
Git gel, ben seni burada bekliyorum.
Kanka sen aldın mı?
Ben aldım. Beş dakika içinde gelmezsen seni ararım on kere, haberin olsun. Seni polise şikayet ederim.
Alırım.
Dur, benim çantamdaydı.
Ben de telefonu sessiz alırım.
Dur, hemen almam lazım. Tamam. İşte burada.
Kanka bir şey diyeceğim. Keşke bisiklet yerine alsaymışım biliyor musun? Bisikletimi şöyle koyayım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Gelmedi. Alo.
Ne?
Niye gelmedin?
E beş dakika da olmadı da.
Kanka beş dakika doldun lan. Nerede kaldın?
Kapattım bile.
Kapattı mı bu? Aa, kapatmış. Yüzüme kapattı. Ona küstüm. Gideyim bari. Küstüm ona.
Geliyorum. Dırırıt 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 dırırıt.
Ne oldu zıkkımın kökü?
Ayıp ya öyle şey. Öyle şey deme.
Ben seninle küstüm.
Geliyorum zaten. beş dakikada gel. Niye?
Çünkü gelmedin.
beş dakika olmadı da.
Beş dakika doldu.
beş dakika şimdi geldi.
Beş dakika doldu.
Sen bu bir dakika dolmuş, bu beş dakika diyor ya.
Beş dakika doldu.
Neredesin?
Bana göre beş saniyedir o.
Ne?
Hadi kapat. Of.
Ne ya?
Ne yapacağım şimdi?
Aa seni gördüm de.
Nerede kaçmam mı?
Starbucks'a gel lan. Starbucks'a gel.
Geliyorum zıkkım. Lan acıkmıştın hani.
Ya Starbucks
Şey ee, kahveyle falan doyuracaksın karnını. Buyurun efendim.
ne kahvesi ya? Ben, ben çıkmadım ki.
Acıktım diyordun ya.
Şaka yaptım. Ben içecek almaya gelmiştim. Şunu parayı şöyle vereyim.
Of, çok sıkıldım.
Kanka niye elma? Çilek bence daha güzel.
Bence bu daha güzel. Bunun içinde muz desem muz yok. Neydi ya?
Nereye gidelim biliyor musun?
Ay unuttum valla. Bunun içinde yeşil erik var.
Kanka kendime gidelim biliyor musun?
Ekşi ekşi.
Kanka bebekçe dili mi konuşuyorsun? Yani ben anlarım bebekçe dilini de, de sen bebekçe dili konuşuyorsun.
Ay ayol aslında sen bebek gibi görünüyorsun.
Mesela da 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 da.
O yüzden beni anlamıyorsun.
Ya, kanka biz hangi mevsimdeyiz?
Yaz.
Peki yazda ne yenir?
Erik.
Ya iyi abur cuburları git biraz.
Dondurma.
Evet, dondurmalık mı?
Kanka hava çok soğuk ya. Benim bugünlerde çok şeyim e, boğazım ağrıyor da. <coughs> Yani bilmiyorum. Ama sen ısmarlarsan yani bilmiyorum.
Allah Allah, dondurma yok. Ama bir şey konuşabiliyorsun.
Ama belki sen ısmarlarsan iyileşirim.
Kanka boğazını Kanka bekle, ben sana doktor çağırıp geliyorum boğazını ağrıyorsa.
Allah. Allah doktor çağırıyor. Aa,
Eee ne oldu? Bak sana bağırıp
İmdat. İmdat, doktor geliyor, götüme boyun iş yapacak. İğne yapacak, imdat. İmdat.
Bir de boğaz...
Aa, İmdat. Ne yapmalıyım doktor? Aa, şey doktor.
Kanka
Polis. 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 Dur, polis yok. Şey. E, inkar ederim. Yaklaşırsanız inkar ederim.
şimdi ben sana bir şey getirirsem o zaman intihar edecek misin? Çok merak ediyorum. Dur parasını şöyle diyeyim. Dondurma, dondurma, dondurma. Neyle alsam dondurma. Aa bak şundan alın ki kankamı böyle kışkırtmaya yarasın.
Bir şeyler mızırlanıyor ama anlamadım. Şurada saklanayım bari, ne yapıyorum ben?
Kanka gelsene bak sana bir şey göstereceğim.
Geliyorum. Aa, düştüm. Ne?
Bak.
Yeşil renk en nefret ettiğim renk. Ay.
Kanka elmalı aldım, elmalı aldım.
Kakao en güzeli. Pardon vermiyorum be. Git yürü git. Vermem ben sana para. Param yok zaten. Allah.
Kanka polisleri var ya.
Kanka.
Gel dondurmaları karıştırmayalım.
Allah dondurmacı geliyor, yürü.
Kanka niye kaçıyorsun?
Kanka dondurmacı geliyor mu yine? Bana göre dondurmacı geliyor gibi.
Zır. Birisi arıyor ya. Zır.
Kimle konuşuyorsun?
Alo.
Ne zor.
Kanka bir saniye. Alo. Sor. Kimse aramıyormuş. Bana arıyor. Benim dondurmam bitti. Şaka yaptım. Ben senin dondurmanı.
Kanka sanki annen aradı. Deniz'den benim telefonumu annem, annen aramıştı. Senin telefonuna ulaşamamış. Bir arasana. Neredesin falan diyordu.
Bakayım.
Neredesin falan diyordu. Ben de
Harbi annem aramıştı.
evet, benim telefonumu aramıştı. Sana ulaşamadı.
Zır. Zır. Alo anne.
Alo, neredesin kızım sen?
Anne ben arka Yağmur'la birlikte
Şaka yapıyor, şaka. Sevgilisiyle buluştu. Şaka yapıyor.
ne sevgilisi lan?
Şaka yapıyor.
Sevgilim.
Şaka yapıyor.
Ne sevgilisi?
Kuzum ne diyorsun sen? Kuzum ne diyorsun?
Anne Yağmur şaka yapıyor.
<laughs>
Yağmur eğer şaka yapsaydı, yapmasaydı bu burada sevgilim Yağmur burada olur muydu?
Bilmiyorum kızım, çabuk eve gel. Çabuk. Çabuk eve gel.
Anne ben kendimi yine yapalım daha iyi.
Kanka niye gitmedin? Sen sevgilinle niye buluşuyorsun?
Kanka Kanka. Kanka senin işin bitti.
Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Annem
Zeynep yenge.
Özlem abla, Yağmur şu anda bir şey olmuş ona. Hemen onu aramalısın.
Alo anneciğim, ne oldu?
Kuzum sana ne oldu? Yağmur neredesin ya?
Ne oldu?
Yağmur!
Anneciğim ee, şey beni şu anda beni pataklamak için ee, şey yapıyor da o yüzden eve kaçıyorum. Maalesef senin evine şu anda gelemeyeceğim. Bugün gelemeyeceğim. Gittiğim şöyle bir.
Kuzum akşam olmuş. Allah'ım yarabbim ya. Hemen eve kal. Ya.
<coughs> Ben bugün kendi evimde duracağım.
Oğlum sen bittin ben. Yağmur sen bittin.
Tamam, görüşürüz anne.
Sen bittin mi? Akşam evine gelip basacağım.
Abi çok korkuyorum ya. Allah orada.
Özlem abla, Özlem abla, Özlem abla.
Orada, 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 orada.
Kanka, kanka videoyu durdurdum ben.
Bak. Kalk. Tık tık. Tık tık.
Aa, kim geldi? Çok merak ediyorum.
Hadi ya benim annem
Aa, merhaba Medine. Ne oldu kızım?
Ee, Özlem teyze sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Bak Yağmur'un sevgilisi var. Kanıtım da var. Bak şimdi.
Ne?
Bak fotoğrafla öpüşüyorlar.
<laughs> Bu ne?
Öpüşüyorlar işte sevgilisi.
<laughs> Lan ya!
Abdurrezzak su abla. Teyzeciğim. Bu da Yağmur.
Adı Abdurrezzak Su.
Ya suyu yanlışlıkla ben ekledim. Abdurrezzak.
Abdurrezzak. Lan bu bizim mahallenin Abdurrezzak'ı değil mi lan bu? Ona benziyor aynı.
Yağmur'a hoş geldin ablacığım.
Tamam sen yürü git, ben benim Yağmur'la birazcık işim var. Biraz pataklayacağım onu. Tamam sen yürü git bakayım. Yürü git bakayım. Geçir.
Allah'tan benim annem evde değil.
Yağmur sen bittin.
Kız Yağmur. Kız senin sevgilin mi var?
Dın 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 dın. Ne güzel şarkıymış ya bu.
Yağmur. Al sana
Aa bu kim? Aa ne oldu anne?
Senin sevgilin mi var?
Yo.
E, Medine bana sevgilinin fotosu seni benimle öpüşürken gösterdi.
Ne?
Evet.
Nasıl?
Hatta dur göstereyim. Bir dakika telefonum nerede?
Anne öpüşmek falan <laughs> nereden çıkardın? Ama şey sen öncelerden hani çekmiştin ya bir fotoğrafımızı.
Kızım bu ne?
Anne o öpüşmek mi? Anne hani sarılmıştık, sen de fotoğrafımızı çekmiştin. Sarılma fotoğrafımızı çekeyim demiştin.
Kızım öpüşmüşsünüz resmen.
Hayır anne kör müsün?
Sen kendini kandırıyorsun kız.
<laughs> Anne, anne bak şu telefonu çıkar, ben sana yakınlaştırayım onu.
Öpüşmüşsün işte.
Bak yakınlaştırayım anne. Bak yakınlaştırdım. Gördün mü?
Ama yine senin sevgilin var. Anladım.
Hayır bak anne.
Sevgilin
<laughs> Beni bir dinler misin? Şimdi sen çok çok önceler bak Sen çok çok öncelerden sarılın ben sizin fotoğrafınızı çekeyim demiştin.
Ben seni deneyecek
Ve o zaman bize öyle o dediği pozu verip sen bizi çekmiştin. Bu kadar.
He, kanıt var mı? Kanıt var mı? Kanıt?
Anne kanıt. İşte o senin telefondaki var. Bak ver telefonunu. Bak. Bak daha da büyüttüm. Bak. Görüyor musun? Sen çekmişsin. Bu da senin tırnakların görünüyor.
O ben
Siyah siyah. Siyah tırnak yaptırmıştın ya o zaman.
hatırlamıyorum. Kızım bana kadar kayıp sayıyorum ki.
Üf, anne ya. <laughs> Anne bak ben şimdi o Medine'yle küstüm. Beni çok sinir ediyor. O da beni şey yapmak için öyle bir plan yapmış. Yani bu sana körsün demeye çalışıyor.
Dırıt dırıt dırıt. Bir dakika, benim telefonum mu çalıyor? Yok kızım, senin telefonun çalıyor.
Dur bakayım. Alo.
Alo kanka, dışarı çıkıyor musun?
Kanka sen anneme yalan söylemişsin. Nasıl çıkayım ya? Burada pataklanıyorum.
Kanka sen de benim anneme yalan söylemişsin.
Ben senin annene yalan söylemedim bir kere de. Sonra gittim ondan özür diledim zaten. Yalan söyledim falan dedim.
Yalan söyleme, benim annem şu anda eve gelirsen beni de döver falan dedi.
Tamam kapat, annene söylemeye gidiyorum tekrar. Anne bekle.
Kanka ben kendi avatarıma dönüyorum.
Ay ben buraya geliyorum ama Zeynep abla şeydedir yine.
Evet kanka, çok güzel yer.
Bahçededir. Bakayım. Evet evet bahçede.
Evet.
Zeynep abla.
Benim abla.
Ben sana hani bir günler Medine e, sevgilisiyle buluşuyor falan dedim ya.
Evet.
İşte onlar yalan.
Ne?
Yalan. Bildiğin yalan.
Yalan?
Evet yalan. Ne o, sevinmiş miydin?
Yok.
E o zaman niye?
Ya sevgili yapsa benim umurumda olmaz ki.
<laughs>
İster yapsın ister yapmasın, benim umurumda değil.
Bir de beni aramış diyor ki senin yüzünden benim annem beni pataklıyor diyor.
Kendi hayatım.
Bir şey söyleyeyim mi? Gelmiş benim anneme diyor ki bunun sevgilisi var falan diyor. Gelmiş benim annem de bana pataklıyor şu anda, biliyor musun? Zor kaçtım zaten seni sana söylemek için bunu. Aa bu ne ya? Yemeğe şikayet ederim senin kızını böyle polise.
Ama kızım, kızım ödeşmişsiniz ama ben de belki Medine'yi dövebilirdim.
Ama bana ne, ben söyledim. Şu anda annem beni evde pataklamak için bekliyor.
Tamam kızım dur, ben Medine'yi.
Gelsin söylesin. Söylemezse yemeğim giderim polise.
Tamam kızım dur, ben Medine'ye söyleyeyim hemen.
Tamam. Bekliyorum burada.
Medine!
Medine. Bir dakika dur.
Of, nerede kaldı ya? Of.
Kanka ben zor oldum.
Uf, heh, geliyor.
Özür dilerim kanka. Annene söyledim. Annen seni şimdi pataklamayacakmış.
Tamam.
Tamam.
Görüşürüz. Üç, iki, bir. Arkadaşlar videomuza e, abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar Yağmur'un ve benim videoma.
Evet. Benim otuz üç T R doksan dokuz T R neydi? Onun da abone olur olma. Ona abone olmazsanız bana beni unutun. Tam bana abone olmayın.
Değil otuz T L.
Görüşürüz.